Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Beni soracaksanız ben bugün hani sizlere video gönderdim ya. Ondan sonra o hani etler vardı. Etleri kestim, doğradım, yerine koydum. Buzluğa attım, temiz buzluğuma. O etlerle uğraşmak da aman böyle üstüme gına geldi kız. Böyle üzerime üzerime geldi. Yani böyle artık dedim kız dedim seninle uğraşamayacağım. Böyle etleri var ya, iki tane parçasını böyle torbaya attım, gönderdim, buzdolabına attım yani. Şimdi de böyle azıcık temizlik bir şeyler yaptım evde. Ondan sonra oturdum. Oturunca da aklıma şey geldi. Dedim ki abi dedim kız dedim ben dedim Action'e gideyim. Action'de de şu kavanozlar var ya, dolabın içine koydum. Camdan. Onlardan varsa alayım dedim. Kendim de gitmek istemediğim için dedim ki kız arkadaşım arayayım. Kız arkadaşıma sorayım. Kız arkadaşıma da aradım, sordum. O da dedi ben de evdeyim dedi. Temizliğimi de yaptım, öyle oturuyorum dedi. Gel dedi o zaman beni al dedi, gidelim. Şimdi onu alacağım arkadaşlar. Çıkacağız. Action'e gideceğiz. Sizler de gezmeyi, tozmayı çok seviyorsunuz. O zaman diyorum sizlerle beraber komple Action'e doğru gidelim. Sonradan yine evime gelelim. Evde de yemek yaparım, bir şeyler yaparım. Artık birazcık temizlik falan da yaparım herhalde. Ondan sonra bugün de zaten dizi var. Dizi köşeme çekilirim diye düşünüyorum. Bakarım belki bugün kısır yapabilirsem kısır yapmak istiyorum ama şu şeyler var ya, sivri biberler var ya, sivri biberlerden görürsem alırsam bugün de kısır yapmayı düşünüyorum. Dizinin önünde yemek güzel oluyor kısır. O zaman gidelim, dolaşalım, gezelim. Yine burada görüşürüz. Yok, önce Action'de görüşeceğiz. Ondan sonra burada görüşeceğiz. Yani haydi. Arkadaşlar, siz temizliği evde bırakmasanız temizlik sizi evde bırakmaz gerçekten. O yüzden tabii ki evde yapılacaklarım daha çok yani de. Ama ben ne yaptım? Dedim ki bırak ya, bırak gerçekten. Aman canın şu anda istemiyor mu? İstediğinin üstüne gitme. Bırak. İstediğin şeyi yap. Gerçekten. Boş verin arkadaşlar. Vallahi bu yaşa yani dünya o kadar kısa bir şey ki gerçekten dünya o çok kısa. İstediğiniz şeyi yapın. Ha, gerçekten. Edebinizle, terbiyenizle istediğiniz şeyi yapın. Yani gerçekten şu anda gidiyorum, kızı alacağım. Hop diri hop diri gezeceğiz, tozacağız, bu kadar. Yani bu kadar çaba veriyorum. Lütfen bana abone olun, destek verin. Benim burada olmamı istiyorsanız arkadaşlar destek verin. Çünkü sizler destek vermezseniz ben çekip giderim yani. Çünkü bu kadar zorlanıyorum. Mesela şu anda böyle çekiyorum ya, dışarıdan birisi değil mi? Oo, bana öyle bakıyor, öyle bakıyor ki yani bu niye böyle çekiyor diye. Yani kolay değil, gerçekten kolay değil. Bakın şu anda Bu arabaya kaç kere ben tripod aldım. Tripod kırıldı. Ha bugün ha yarın yine alacağım alacağım diye diye yani bir türlü her zaman unutuyorum unutuyorum. Şu anda da elimle çekiyorum. Allah göstermesin, bir şey olabilir. Bakanlar bakıyor yani niye çekiyor bu diye. Acaba beni mi çekiyor diyorlar kendilerince galiba. Yani kolay değil arkadaşlar. Lütfen destek verin. Şu anda bile bir elimle kamerayı tutuyorum, bir elimle arabayı sürüyorum yani. Hani bu kadar da emeğe karşı bir abone de çok bir şey değil, değil mi? Değil mi yani abone yapıp da sizler bir şey kaybetmiyorsunuz. Ben de bir şey kazanmıyorum aslında da. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi kızın evine geldim. Burayı da artık tanıdınız. <laughs> Ay. İnşallah çıkmıştır. Vallahi arkadaşlar Action'e geldik. Burası başka Action. Hollanda'da oluyor. Holland. Ama çok büyük, çok güzel yani. Bakın şunlar mesela çok güzel. Semra baksana şunlara. Ay çok güzeller. Heh. Şunlar beğendim, hoşuma gitti. Böyle bakın size gösteriyorum hepsini tane tane arkadaşlar. Gelin bakın alın yani. Gerçekten şöyle bir şey lazımsa.
Ja, ich gerade auch überlegt, dann müsstest du die außen und der andere dann in der Mitte.
Şunlar. Bakın şunlar da çok güzel ama yuvarlak. Keşke böyle uzunlamasına uzunlamasına olsaymış, çok güzelmiş. Şurada böyle vazo lazımsa. Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Çok değişik değil mi Semra?
Çok değişik.
Evet, o da çok güzel. Kız böyle alacaksın, dekor yapacaksın. Şunlar da mesela. Bu açılıyor mu Semra? Açılıyor da bu. Burada da böyle tencere tavalar. Ben şey alacağım kız, meyvalık almak istiyorum. Meyvalık. <laughs> Meyve değil, meyvalık. Hı hı.
Merhaba baksana. Ne güzel gelmişler büyük.
He kız. Gelmiş de işte bize göre değil Semra. Metal istemiyorum. Şu da güzelmiş şu. Ama böyle yağdanlıklar var bak. İşte bunların da bu ağızları çok dar, yıkanmıyor. Meyvalık. Aa bak böyle şeyden tuzluk.
Şunlar böyle ışıklı yanıyor arkadaşlar. Eğer tabii seviyorsanız, istiyorsanız burada var Action'da. Bak Semra, burada görüyor musun? Bunun tiftikleri bak. Nasıl çıkıyor? Şunları da ben yeni gördüm.
Bunlar da güzelmiş.
Evet, onlar da çok güzel. Şunlar arkadaşlar güzel. Aa, benim istediğim yok burada Semra. Böyle bir şeydi beyazdan. Onun için geldim en çok. Benim şansıma. Vallahi kız. Bu kadar da olmaz ki. Şunlar güzel. Semra. Sen görmedin değil mi onlardan? Tüh. En çok da onlar için geldim. Bundan aldım evime. Çok güzeller.
O lamba mı?
Bu lamba he? Bak böyle beyaz da var, altınlı. Şöyle bakalım. Bakın şöyle şunlardan arkadaşlar. Böyle. Şunun bana büyüğü lazım da onu da göremiyorum, o da yok. Aa, bunu alırdım ya yağdanlığın altına da. Bu da böyle şey değil ya, böyle çok tırtılı mırtılı, hiç sevmem. Ne? Bak Semra.
Gördüm.
Şurada da böyle mumlar, kokulu mumlar. Şu benim aldığımın küçüğü, bu kırılmış. Şöyle.
Bunlar acaba güzel kokuyor mu ya?
Bunlar mı?
Varmış.
Kokuyor mu?
Bilmiyoruz ki.
Aa, ne kadar da büyük değil mi?
Ama 8.50 merak.
Yani zaten küçükleri de pahalı. Burada da böyle şeyler var. Böyle bakın arkadaşlar. Şu da güzel.
Şunlardan. Sizlere çekiyorum hepsini. Aslında şöyle evime bir tane güzel bir battaniye almak lazımdır. He. Böyle. Şunu alsam mı Semra? Evime. Evimdekilerle gıcık oldum da onlar da ama daha da berbat olsun ondan sonra mı? Kız baksana. Aa. Evet o da güzel. Kız onu ben sana geçen dedim ya, o çok güzel Semra.
Ama şey değil yani ben.
Ne?
Benimkisi böyle şey ya. Böyle şekilli ya, ondan almak istemiyorum ha.
Ha. Bakın arkadaşlar bu böyle.
İşte bak benim böyle Meral ama büyük.
Ha, senin böyle.
Büyük.
Asun. Yanına almak istiyorsun onun.
Yan tarafa yapmak istiyorum. Aynalar da güzel var mesela.
Ya. Dur bakacağım. Böyle aynalar. Şu şekilde aynalar. Böyle saatler. Şunlar. Yakamadım. Şu lambalar da çok güzel. Yatak odasına kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Şunlar çocuklar için. Güzel güzel. Böyle. Ama bunun tabii ki burası hiç hiç hoşuma gitmiyor. Böyle şey tırtıllı mırtıllı. Şu ama güzelmiş yatak odası için. Şunlar mesela. Şimdi yılbaşı falan geliyor ya. Böyle süslemek için örtüler falan. Anam bir şey bulamadım ya. Bayağı, bayağı dolu arkadaşlar burası. Şöyle bakın. Şunlardan var ya, ben ala ala bıktım gerçekten. Ama sizler alacaksanız arkadaşlar bence şöyle küçüklerinden alın. Bunlar yani daha rahat oluyor arkadaşlar gerçekten. Bunlar mesela birazcık ezilene kadar uğraşmanız lazım ki anca böyle daha güzel elinize gelsin. Bunlar zaten böyle Hemen eziliyor küçük olduğu için. Hem benim hoşuma gidiyor onlar. Bilemiyorum yani. Ama bir türlü böyle silme bezleri güzel bulamadım yani silme bezleri. Şunlardan bunlar işte iyi. Bunlar hemen suyu da çekiyor. Ama böyle yani ortalığı silerken öyle bezlerden iyi bir şekilde bulamadım yani. Bakın böyle tuvalet paspasları da var. Bunlar da güzelmiş. Bunlar Semra bak tuvalet paspasları. Buranın havluları falan güzel oluyor. Bu neymiş? Ha, ütü masası için.
15 bulamadım.
Arkadaşlar ben şundan aldım ya baharatlık olarak. Ya bu kadar da şanssızlık olabilir mi?
Olsun, biz sipariş veririz.
Burada bakın burada.
O zaman bak.
Burada baharatlık burada.
Onları bir al da ondan sonra değil mi?
Aha. Ya böyle olabilir mi kız? Ay ben acaba bunları mı alsam şimdi? Semra bunları aldım ya, bunları da çikolatalık mı yapsam acaba? Şunları alsam.
Al.
Değil mi?
İhtiyacın varsa al Meral.
Yani bunlar hem daha güzel değil mi baharatlık için? Ya da şey dolabımda da yer yok Semra. Bunlar da üst üste almayayım değil mi?
O zaman alma. Yani.
Çünkü yok ama bunlar çok güzel.
Ya bunu çekmecenin gözüne de koyabilirsin Meral.
Yok, hiç yok yerim.
Ha, o zaman alma.
Ay aslında çok güzelmiş arkadaşlar. Size lazımsa gelin alın. Ha. Çünkü niye biliyor musun Semra? Bunları üst üste koydum ya böyle.
He yani. Yine kaplamıyor.
Böyle koydum, böyle koydum. Şimdi bunu böyle şey bütün çekmeceye alacak.
Ya.
O zaman ben bundan bir tane daha alayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi sizlere aldıklarımı göstereyim. Şundan bir tane daha alacağım demiştim ya. Bundan bir tane daha aldım. Aslında orada hani çektim. Gördünüz galiba baharatlıklar. Ay onlar da kız ne kadar güzelmiş. Kız onları ben görmedim. Benim aradığım zaten öyle bir şeydi. Ondan sonra orada işte arkadaşımla konuşurken ay kız bunları acaba dedim başka bir şey mi kullansam, onları mı alsam. Tam böyle elime attım, alacaktım. Ondan sonra dedim ki ama bu da dedim dolabımda yer kaplamıyor. Yani yanlarında bir şeyler de var. O dedim biraz fazla almam lazım. Ne bileyim öyle yani kendimi avuttum diyelim. Öylelikle almadım. Bundan bir tane daha aldım işte. Bunları da şimdi böyle altlarını makineye atacağım da. Dur kız çıkmadı kız. Heh. Bunları altlarını makineye atayım.
Şu kapağını da elde yıkarım. Ne yapayım, böyle yaptım ben de kız. Yani. Ondan sonra şöyle temizlik malzemeleri aldım. Arkadaşım dedi bunları dedi yeri sildim mi çok güzel kokuyormuş. Böyle temizlik malzemeleri. Şunlardan ve arkadaşlar bunlardan aldım. 4 tane vardı. Böyle 3 tane aldım. 4 taneyi de alabilirdim de. Dedim ki hani nasıl diyeyim size? Ben zannettim ki böyle üçlü üçlü koyuyorum. Hani üçlü tam olsun diye. Ama böyle ikili ikili koyuyormuşum. Keşke de 4 tane alsaydım. Kız dolabın içine de nasıl koyduğumu da unutmuşum yani. Geldim baktım böyle ikili ikili koymuşum. Şöyle şöyle yani. O yüzden dedim ki bir tanesini bırakayım. Buradan alırım yine dedim. Ama geldim baktım ki üçlü koymuyormuşum. Böyle ikili ikili koyuyormuşum. Neyse, anladınız mı bilmiyorum da yani. Ve bunları ben görmüyorum arkadaşlar. Orada gözümün önünde görmüyorum. Kameraya çektiğimde bile arkadaşlar gözüküyor. Çünkü eve geldim, ayarını yaptım. Ayarını yaparken bakıyorum çekimde gözüküyor. Çekimde gözüküyor. Ama ben kendim görmüyorum kız. Oradan geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum diyorum. Bunlar için gitmiştim, bunlar için gitmiştim. Yok. Kız arkadaşım dedi ki, kız dedi bunları mı diyorsun sen dedi. Aa dedim bunları diyorum. Kız kadının gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. O gördü de öylelikle aldım. Yoksa ben hiç görmeyecektim. Eve geldikten sonra videonun ayarlarını yaparken görecektim. Yani o zaman görecektim. O zaman da diyecektim tüh sana kız, orada görünüyor ya, orada çekmişsin ya. Onları görmedin. Vallahi de görmedim, billahi de görmedim. Böyle çekiyorum ama görmüyorum yani. Neyse, şöyle kızlar da fırça falan aldı. Ben de dedim ben de alayım dedim. İlk defa Action'dan alıyorum arkadaşlar. İlk defa. Bilmiyorum nasıl çıkar, nasıl, iyi midir, iyi değil midir. Çünkü ben hep DM'den, Rossmann'dan öyle yerlerden alıyordum. Bunu ilk defa aldım. Benim de fırçalarım bayağı kötüleşmişti. Ha yıkıyorsunuz tabii ki, yıkayıp yine kullanabilirsiniz ama artık yıkanacak gibi olmadı. O yüzden böyle yeni aldım. Kaç kere de aldım yani. Bunları da şimdi açayım diyorum. Kutunun içine koyayım. Bak ben kutu almıştım ya Action'dan, oraya koyayım. Bunu da Action'dan almıştım. Zaten fırçaların ağzı her zaman kapalı olması lazım. Arkadaşlar üzerine toz gelmesin diye. Benim bir sürü fırçalarım vardı. Bir sürü vardı. Ama hepsini attım yani. Çünkü kötüleşmişti. Yıkasam da kötüydü yani. O yüzden kaldırdım. Ben de DM'e falan gidecektim. Rossmann'a gidecektim. Baktım kızlar alıyor. Dedim ben de alayım dedim. Aldım yani.
Şöyle açalım. Şöyle içinden çıkaralım arkadaşlar. Şuraya mı koysak kız? Heh. Şöyle ağzını şöyle koyayım da alt tarafını değdirmeyelim şuraya. Neyse kız, boş ver. Heh. Şöyle. Aman daraltı geldi ha. Fırçalarınızı koyun. Bakın tertemiz. Arkadaşlar video çekerken yani kamera kapalı. Yeniden açtım şimdi. Ötekilerini de makineye koydum. Bulaşık makinesine koydum. Bakın böyle çok güzel, görüyorsunuz mu? İçine koydum. Ha şunlar birazcık daha aşağı inse iyi olurdu. Ya da indiriyorsun, zor çıkarıyorsun şunları da. Ama fırçalar için gayet çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi ben buradan videomu kapatıyorum. Şey yapacağım. Ne derler? Alışverişe gideceğim. Sizleri de götüreceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.